Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Bizim temennimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok büyük bir çoğunlukla siyasi partilerin üzerinde uzlaşabileceği bir anayasa çalışmasının ortaya konulması ve bunun da mecliste kabul edilmesidir.
Anayasa değişecek mi? Partilerin yaklaşımı nasıl olacak? Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş geçtiğimiz günlerde siyasi partilerle yaptığı anayasa turu sonrası dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Mevcut anayasaya göre bir kişi Cumhurbaşkanlığına en fazla iki kez aday olabiliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi erken seçim kararı alırsa tekrar aday olabilir. Kurtulmuş, yeni anayasa çalışmaları Erdoğan'ın üçüncü kez seçilebilmesi için yapılıyor iddialarına sert yanıt verdi.
Bu külliyen bir hezeyandır. Partilerin hemen tamamının yeni bir anayasadan bahsettiği ortamda en geniş katılımla ve önerilerle yeni anayasa iradesi ortaya konulursa zaten bu konu siyasetin gündemi olur.
Kurtulmuş anayasanın ilk 4 maddesi ve vatandaşlık tanımının değişmeyeceğini söyledi.
Siyasi partilerin kahir ekseriyetinin bu maddelerin değişmemesiyle ilgili fikirleri ortadadır. Dolayısıyla böyle bir teklifin masaya gelip kabul edilmesi bugünkü siyasi aritmetik bakımından beklenemez.
Meclis Başkanı yeni anayasa çalışmaları kapsamında en büyük ve en önemli kriterin samimiyet olduğunu vurguladı.
Türkiye'nin parlamentoda temsil edilen partileri bir masa etrafında fikirlerini söylerler. Ama siz anayasa yapamazsınız, anayasa konuşamazsınız ya da sizin böyle bir yetkiniz yoktur gibi söylemlere prim vermeyiz. Asla tartışmayacağımız tek başlık budur.
Kurtulmuş mecliste 4 partiyi ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet ve DEM Parti. AK Parti ve MHP gruplarıyla henüz görüşmedi.
AK Parti ve MHP ile de görüşeceğiz. Her partinin ve genel başkanının kendi gündemi, siyasi görüşmeleri, önceden belirlenmiş randevuları olabiliyor. Bu ve benzeri konular üzerinden birilerinin niyet okumasını doğru bulmam.
Başta ana muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi, muhalefet, öncelikler farklı, vatandaşın gündemi yeni anayasa değil diyor. Kurtulmuş'un yeni anayasa odaklı temasları ise önümüzdeki günlerde devam edecek.